Hem sinirliyim hem şeytan, na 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 na. Artık buradayım nana, yuvanızı mahvedecek. Gündüz şeytan, gece üvey anne. Bu kabus hiç bitmeyecek.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. Böyle bir, yani aklımda bir fikir var. Ben bu tüm perdeleri oynayacağım. Ama tüm perdelerin bölümleri var ya, onları bölüm bölüm yapacağım. Yani şöyle diyeyim. İlk videomda ben böyle bütün videoyu ikiye bölmüştüm. Aynı o videom gibi ama şey. Şimdi bu ikinci perdede iki tane şey var ya. Konuşamıyorum da. İki tane ruh var ya. Ay, iki tane ruh nereden çıktı? İki tane bölüm var ya. İşte o iki bölümü iki bölümde çekeceğim. Ve ben sesi hala kapatmadım. Kapatmıştım ama sonra açmıştım.
Standard in babysitting. You have one.
Tamam. Şimdi ya da dur ya. Böyle çok sessiz oluyor. Alışık değilim.
Down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so Take care.
Şimdi
Thanks.
gördüğünüz gibi yılbaşı süslemeleri anılır. Tövbe. Burası Ödrit Kuleleri. Ama 10. şey. Ben ooo. Ha, interneti kapatmıştım reklam çıkmasın diye de. <clears throat> Aşkım neredesin? Aa.
Bakar mısın yakışıklı? Yok, bakamam.
Ay dur, ben bu Zigot'un kıyafetlerini değiştirmedim. Bir değiştirelim 2 dakika. Zigot'umuzun kıyafetini değiştirdik. Ne bakıyorsun lan? Çok fazla bakmayalım, nazar değer. Oha, oraya ne ara gittin sen? Gerizekalı. Hiç güven vermiyorsun. Senden nefret ediyorum canım.
Hala bekliyorum. İşte bu yüzden asansörlere güvenmiyorum. Bakın şimdi bir tane kovalama sahnesi var aslında. Bir tane değil, daha çok sahne var ama. Ben de göt korkusu olduğu için ben oynamaya çok korkuyorum. Ölüp ölüp duracağıma çok eminim ama yine de deneyeceğim. Çünkü neden olmasın. Şimdi beyaz tavşanı takip ediyoruz. Burnum. Ekranımda bir şey vardı, onu silmeye çalışıyorum. Şimdi buradan gitmeye çalışacağız. Bu şerefsizin evladı gelecek kapıyı bizim... Konuşamıyorum. Lan. Burada kapı mı vardı? Burada kapı yoktu. Aa, Pikman. Ev inşaatı rehberliği, müzik çılgınlığı. Kulağım tıkanıyor ya. Telefonumdan ha. Şimdi burada yapmamız gereken bok gibi bir görev var. Bundan nefret ediyorum. Dolabı da açalım. Gel lan sen bakayım buraya. Minibüsçü parçası. Şimdi yakalayamadık. O yüzden de bize diyor ki daireyi araştır. Şimdi bu bir daire olduğuna göre araştırabiliriz. Benden nefret ediyorsanız artı bire tıklamayı unutmayın.
Ve o an
fark ettim ki bütün ev böceklerle kaplıymış. En son ne zaman temizlediniz bu evi? Ay. Korkuyorum, bakın yapmayın, bana göt korkusu falan var yani, yapmayın. Altıma sıçarım falan diye korkuyorum. En iyi çıkış yapan 2009. Bir şarkıcının evindeyiz herhalde. Bir dakika. Büyük ihtimal Allah'ın cezası. Büyük ihtimal telifli. Ay, korktum. Ben oynatacağım zannettim ama bu müzik güzel. Bu müziği seviyorum ben. Şimdi oturup çalalım.
Bu arada bence biz de bir şarkıcıyız yani. Bu notaları bilmemizin imkanı yok. Ay, gözümün önünde götünü gösteriyor bir de. Götüne sıçtığım. Ay burası daha değişmiş. Şuraya bakar mısın? Normalde buradan gitmeniz lazım. Sonra maalesef. Peki ben niye yavaşladım? Bu arada bu ağaç aslında. Bunlar ne? Müzik notu. Aa. Aa bu bebek. Şu şeytani gözler var ya ondan. Şöyle bir nota var. Bunun hangi nota olduğu hakkında gram fikrim yok. Ben topukluyorum artık. Nereden gideceğim hakkında gram fikrim yok ama yine de götüme göre. Ay ben bundan nefret ediyorum. Buraya şu güncellemeden sonra en son geldiğimde bir korkmuştum var. Ben de göt konuşamıyorum. Ben de göt korkusu var diye şey oldum. Ya yapamazsam? Ben sinir olup gidiyorum bunun. Sesini de kısayım. Telif yemeyelim.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Şimdi asansöre çağırmaya çalışacağız. Bok çağırırsın diyor. Sonra burayı açıyoruz. Buradan pamuklar. Pamuklar, pamuklar, bizim pangolar. Şuradan gitmeyi denemiş. Burada hiçbir bok yok ama kapı gelecek buraya. Aa! Ay. Ay götüm gibi görünüyor. Bam. Şimdi bu kolay. Büyük ihtimal 43-17. Evet 43-17. Açalım şimdiden. Buraya gel. Buraya gelme. Buraya gel. Şunları kapatsam. Ay. Para al.
Damn. Ay burnum. Bence ben şöyle bir şey yapayım. Ben ilk önce bunu sokayım buraya. Atma yere çocuk. Götüne sıçtımın evladı. Sen elbiselerini ne ara çıkardın? Ay ben giydirmeyi unutmuşum. Şimdi giriyorsun sen oraya. Çocuk. Kapattım. Gitti. Şimdilik. Çok güzel bir çok korkuyorum. Göt korkusu var. Şunları da kapatalım ne olur ne olmaz. Sonra israf yani biliyorsunuz sigortalar tozlanıyor. Ha bunu çekmem lazım. Ben dedim ne yapmam lazım? Benim de buradan atmam lazım. Konuşamıyorum. Benim de oradan atmam lazım dedim. Siktire git ama oğlum. Biri üzülüyor. Götümün kılı. Ah hey, korkuyorum. Yürüyemiyordu sapık. Şu anahtar. Sonra kırmızı o var. Anladın ki, anladın ki, anladın ki. Anladın ki, anladın ki, anladın ki. Benim anahtarı ben sıkacağım.
Do you shave your pussy?